Ehli Keyif'e en tatlı girdiğim videolardan bir tanesi oldu diyebilir miyiz? Abi plaketin bana verdiği paraya bakar mısın? 15 GB'den daha fazla bize para veriyor. Abi pazar çarı dediğim bu zaten. 10 GB'nin altına trade trade atmak yok bu saatten sonra. Ne kadar topluyorsak veriyoruz. Çatır çatır satıp bize geri veriyor parayı. Abi parayı alalım. Baga maga girer. O baga girmeden ben yeni videoya girmiş bulunmaktayım. Dostlar yeni video başlasın. Kristalle kendimizi biraz sınayıp oradan da Inferno'ya gideriz. Yeni almış olduğum anti defans takım var ya, Leonard Hert midir nedir? Abi herkesin şiddetle almasını tavsiye ederim. Öyle antilop mantilopa benzemiyor. Bunun yeri ayrı. Ben daha etkili olduğunu düşünüyorum nedense. Antilopta öldüğüm asaslar ya da okçularda bunda ölmüyor. Yani en azından kaçma fırsatı yaratıyor bana. Ya da 2-3 kişiye birden VS'ye girebiliyorum. Eğer önümüzdeki sahnelerde denk getirebilirsem bunu size göstereceğim. Karşımızda Jessica Kalın var. Ama karşı partiye göre ben bir SC basma gereği bile henüz duymuş değilim. Sanki çok rahat alabileceğiz gibi hissediyorum. Karşı tarafın pres sayısı fazla, atakır sayısı az. Gidişat bizim kazanacağımızı gösteriyor. Jessica Kalın abi kristaldeyim. Üzgünüm. Yani Z'ye gelirsen mahvederim. <laughs> Jessica Kalın demiştim. Yani savaş yapıyorsak eğer üzgünüm. Yani üzgünüm. Z'ye gelme, önde durma. Aha da karşı rakibinden sana bir taktik. Önde durma. Bu kristale dengesini veren şey kristaldi 27'ye 1. Geri adım var mı? Yok. Acıma var mı? Yok. Üzgünüm. Bu işin içinde en az 4M para var. Vur Sqadii. Son darbeyi vurmaya geliyoruz. Son darbe. 42-15. En azından biraz adam öldürdüler. Bu da onlar için iyi bir şey. Ama orta monunun artık ölme zamanı geldi. Daha adamla hiç polemiğe bile girmiyorum. Bu savaşı kökünden halletmeye geldik. Crystal of Order Guest Sqadii. Vatari aranızda hatırlayanlar var mı? Beni gene Dorion'da yakaladı. Benim için herhalde başka bir özel danslar almış. Bu sefer uhrevi yerlerini göstermektense böyle akrobasik oyunlar sergiliyor bak bize. Vatari'ye buradan kucak dolu sevgiler ve saygılar diyelim. Inferno'yu bekliyoruz. Gene harikalar yaratan küfür dolu bir Inferno ile sizlerle beraberiz dostlar. 1'e 8 skorumuz var.
Küfürün olduğu yerde Sqadii durmaz. Hele ki 55 dakika SC'm var. PK'ya kaldık diye SC'ye basmıştım. 55 dakikayı burada hiç etmeye bence gerek yok. Lazım değil gelecek olan. Çıkalım gitsin. İlk defa da Inferno'dan böyle exit yapıp çıkıyorum. Küfür abi. Küfürü duydu mu Sqadii uzar. Bir tane kristal için orada beklenir mi ya? Ulan ne işim var? Bir tane Vixen'e bakar bak şimdi. Geldim burada bastım yemeklerimi de. Flame Rock'tan bir tane Vixen çıkar mı 15 dakika içerisinde Clan Dungeon'a kadar? Çıkarsa kısa yoldan parayı bulduk. Inferno'dan kaybımızı Flame Rock'tan kapatabileceğiz mi? Flame Rock sanırım hüsranla gidiyor. Tam da böyle 75 kill saatinde denk geldik ya. Biraz fazla baskın geliyor slota ya. Priest'inden asasına okçusuna ne varsa doluyorlar. 7 dakikamız var. Clan Dungeon'a kadar keseceğiz. Lan! Oğlum adam öldü. Öldü mü? Vallahi ölüyor. 2 asas. Beyler 2 asası öldürebilir miyim? Bence öldürürüm ha. Aha bak biri gitti. İkincisi de gitti. Bu da gitti. Onlar beni öldürürse ben de onları öldürürüm. Dediler ki trade atacağız sana Sqadii. Direkt 10. 18 650 para varmış. Ya direkt 10 tabi ya. Direkt 10 tabi ya. Kişi sayımız da az. İşte geliyor. Ranger Shield. Gelmedi. Ya önüne gelen trade atıyor arkadaş. Herkesten alacağım mı varmış benim? Bak bu Poseidon'da 65 M para verdi. Bir oradan para geliyor, bir buradan para geliyor. Bu paraların nereden ve hangi şartlarda ve niçin geldiğini bilmiyorum. Demek ki evveli zamanda bir şey çıkartmışız, geliyor. Acaba başa kim verecek? Bay Korkusuz da verir mi lan bana para? Orta Doğu'nun ve Balkanların en iyi pazarcısı Fresh Water. Abi ben de bağımlılık yaptı. Borcum olsa da olmasa da ben bu adama para veriyorum artık. 14.5 GB para veriyoruz bu Fresh Water'a. Paramız emin ellerde. Şimdi bende olur bu para. Ben bunu harcarım. Fresh Water'a verelim. Bu koysun stona, yarın bir gün item çıkar, bir şey denk gelir. Alırız. Para dursun abi. Bankamızda durmasın, Fresh Water'da dursun. Güvenilir adam. Bunu şöyle uzaktan gıdıklaya gıdıklaya öldürebilir miyim lan? Yok. Öldürürüm. Bak. Öldürürüm. Hadi. Hadi be. Aha. Aha kapışma geliyor. Kapışma geliyor. Kapışma geliyor. Mandalin ölürsün. Beteyus. My Mandalin. Kalabalık. Evet kalabalık. Karşı gelir miyiz? Geliriz abi. Bizde geri vites yok. Şuraya ortaya mantarı koyarız. Geri vites yok ama zıplama var. Destek geldi. Destek geldi. Vurun lan. Vurun da kaçmayalım şuradan hadi be.
Elimden gelenin en iyisi. Ha, bizde kaçma yok. Öl aşağı. Evet. Ha, burada görev yapmaya çalışıyoruz Sqadii. Şunu da indirirsem Selenora'yı. Ama adam dayandı, helal olsun. Yok abi, bırakmayacağım seni ya. Senin ölebileceğine inandım ben. En güzel PK sahnelerinden bir tanesi. Şöyle kafa kafaya kapışmaları oldum bittim sevmişimdir. Önlerine doğru bir mantar atıp ayaklarını kırıyoruz. Sonra monita munita ne varsa abi alayını indiriyoruz. Şurada ama bir ufak bir sıkıntı. Aa, çıktım lan. Vallahi çıktım. Saniyeyle kurtardım ha. Senin yüzünden öleceksin sen. Sen bana sıkarsın ha. Ne oluyor lan? Biz burada gene ne yaşıyoruz biz burada ya? Her videoda böyle enteresan sahneler yaşıyorum. Yeni gelecek olan haritada da böyle problem yaşayacağız mı acaba? Abi taşı toprağı tahtası bitmiyor ki. Hep etraftaki çevredeki şeylere vuruyoruz. Tamam. Kalep görevimiz hazırsa bir tane 100 kilimiz var ya bizim yapmamız gereken. Neredeydi o? Şu. Kalebi yaptıysak 100 kili de 2-3 günde hallederiz. Death Valley bölgesinde en sevdiğim farmlardan bir tanesi Diviner'la Black Mummy ortasında iki slot arasında gidip gelmek oluyor. Epic Upgrade Scroll atıyor. Bakın bir tane attı. Onun haricinde şu defans ve atak scroll'lara bir sempatim var benim. Onları her zaman istiyorum ki üzerimde 100'ün üstünde olsun. 100'ün üstüne çıktığı anda zaten alayını plakete veriyoruz satması için. Defans scroll'lar biraz az satılsa da atak scroll'lar gidiyor abi. Çatır çatır satılan bir üründür kendisi. Begimiz de var. Şöyle kıyafetleri çöpe atalım. Silahları toplayalım. Epic upgrade'leri toplayalım. Burada biraz sıkılana kadar farmımızı deneyelim. Bu aralarda yeni bir trendim var dostlar. Onun adı da Epic Weapon Shard. Bu Diviner'da, ne bileyim Black Mummy'de, Flame Rock'larda, Poison Rock'larda Epic, böyle ezik ama epic olan silahlar çıkıyor. Onları kırdırıyordum ben sürekli böyle Epic Weapon Shard olarak saklıyordum. 200-300 tane falan vardı bir ara üstümde. Baktım pazarda 300k. Gerçek değildir dedim yani bu fiyat çünkü olmaz o kadar diye düşündüm. Ulan 300k'dan koydum, alayı satıldı. Dedim ki ben bunu kasarım abi. Epic Weapon Shard. Piyasası allak bullak olup yerle yeksan olana kadar ben bunlardan kasabildiğim kadar kasar, cebimi doldurabildiğim kadar doldururum. Şu anda silahımızın RPR'si geldi. Üstümüz başımız doldu. Atak ve defans scroll'lar umurumda bile değil. Gelecek olan çöplere odaklanıyorum. Öbürleri zaten kendi kendine kasıyor. Şöyle sattığımız çöplere bir göz atarsak 1200 ilkinden 800 ikincisinden geldi abi. 2 M nakit geldi bile. Bir tane epic scroll'umuz var. 2 tane weapon shard'ımız var.
Sqadii farm atar. İkinci turun da sonuna geldik. Atak ve defans scroll konusundan çok zayıf bir farm geçiyor benim için. Ama çöpe odaklıyım. Zayıf dediğim şey 50'nin üstüne çok rahat çıkarttık bile. Üstümüzdeki para 2.5 M'ydi herhalde ilk geldiğimizde. Bakalım 5 M'leri görecek miyiz? 10 M desem daha doğru olurmuş. 7 M'leri geçti bile üstümüzdeki para. Ama her zaman dediğim gibi sıkıldım. Diviner ve Black Farm, Black Mummy. Bu yaratıklardan sıkıldım. Başka yerlerde başka aksiyonlar aramaya hadi gidelim biraz. Vallahi dolanıyordum öyle Death Valley'de, SC'lerimi bastım. Başka yaratıklar keseceğim derken baktım Silver var. Musallat Silver'ı topluyor. Musallat üzgünüm. Bu konu hakkında sana hiçbir şekilde yardımcı olamam. Bu Silver bana lazım. Ama olay gördüğünüz gibi yılan <laughs> hikayesine dönüştü. 3 kişi Silver'a girdik. 2 tanesini ben almayı başardım. Şöyle gayri ihtiyari biraz Necromancer keseyim dedim. Necromancer'mış bu arada bunun İngilizce tercüme şekli. Necromancer keselim dedim. Ulan üst üste 3 tane epic attı bana. Tamam. Güzel. Demek ki dropları açık. O zaman 5-6 tane çıkartırız biz burada. Aha bak bir tane daha attı. Ya ne güzel Necro'da kasıyordum. Tabi Musallat'ı biz orada öldürünce Musallat sinirlendi geldi. Doğal olarak adamın elinden hem Silver'ını aldık. Hem yani neyse. O zaman onu da öldürdük. Ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Necro slotu bugün acayip bir şey. Ben hiç 15 dakikada bu kadar hızlı para kastığımı hatırlamıyorum. Necro bugün çıldırmış gibi bize drop atıyor. Yani Vixen'in RPR'si geldiği için tohum atmak zorunda kaldım. Üstümde RP Rammer olsaydı kesinlikle kullanırdım. Bence işin bütün sırrını ve büyüsünü şu an itibariyle bozduk. Sırf merakıma yenik düştüğüm için hazırda slot boş deyip tekrardan Necro slotuna geldim. Bu sefer üstüme RP Rammer da aldım dostlar. 4 tane RP Rammer'ımız var. Şu SC'leri buradan giderken kaç tane olacağını merak ediyorum. SC falan bastık. Bütün SC paralarını zaten çoktan çıkartmış bulunmaktayız. Necro slotunda daha önceden böyle yarım saat 45 dakika içerisinde şu kadar SC drop olarak alan var mı? Tecrübelerinizi yorumlar kısmına bir koysanıza beyler. Acayip merak ettim. Ben Necro'da böyle bir drop oranı olduğunu ilk defa şahit oluyorum. Saatlerce kesmişliğim var. 2 saatte bile şu kadar SC alamamıştım. Yani ekstradan gelen coin ve çöpleri hiç saymıyoruz. Tamamen SC konusunda. Unique'den Epic'e baksana ya. Sayılara bak abi. Bu ne demek ya? 13'e 1. Tamam çift slot dönüyoruz ayrı ama gene de fazla geldi. Eşref saatine denk geldik galiba. Evet, Musallat kardeşimiz geldi. Tabi o hala hırsını alamadı benden. Haklıdır, bir şey demiyorum. Yani gerçekten haklı olma ihtimali çok yüksek. Ha bu onu öldürmeyeceğim. Oğlum niye vuramıyorum la ben bu adama? Allah Allah.
Bir gariplik var. Vuramıyorum. Bir saniye. Gel musallat kardom. Az önce bir garip bir şey yaşadım. Bilemedim ne olduğunu. Öyle sen öldürüyormuşsun gibi gözüktü de. Öyle değil tabii. Öyle zıplamayla falan kurtaramazsın. Tamam. Kaldığım yerden devam edeyim. Eski insanlarımızın bir sözü vardır. Kazandığını söyleme, nazar değer, göze gelir diye. Aa da geldi herhalde. Atıyor lan, çok iyi atıyor dedikten sonra hiçbir şey atmamaya başlayan Necromancer slotundan Deathmatch etkinliğine uçuyor gidiyoruz dostlar. Deathmatch'ta okçu olarak takılacağız. Bir okçuyu full artı full itemliyken vurduğu demeçleri ve aldığı hasarları merak ediyorum. Bunu Deathmatch'ta şimdi hep beraber tecrübe edeceğiz sizle. Okçu dedik, iptal. Asas olarak oynuyoruz çünkü 65 kepiymiş bu saatte açılan. Bunu unuttuk biz. Asas olarak mücadelemize devam ediyoruz. Bugün kaçıncı oluruz? Hiçbir fikrim yok. Hadi hep beraber oynayacağız ve göreceğiz. Daha önceden de söylemiştim. Buranın tamamen mantığı KS üstüne kuruluyor dostlar. Böyle asas halimizde girip de burada kafa kafaya girip adam öldürmek çok zor. Öldüremeyiz yani. Biraz simsar oynayıp böyle sağda solda battle press'ler vesaire olsun. Onları indirmenin yollarına gideceğiz. Bakın şu battle press'i bir tutalım. Şu vatandaş ölürse ölür. Öldürdü mü? Ölmedi. Bizde kalmadı. İyi de etmedi yani. Hala bir kilimiz yok. Aa, bir tanesini aldık. Böyle böyle bakalım kaçıncı sıraya geleceğiz. Gereğinden fazla böyle çok fazla uyanık oynamaya çalışıyorum. Asas olarak kill almak çok zor. Battle Priest'leri kolluyorum. Bakın mesela şöyle örnek göstereyim. Bu Battle arkadaş sağa sola sürekli şimdi beddua ediyor. Ama bu okçu arkadaş da bizi salmıyor. Bir salarsa bizi güzel bir şeyler yapacağız. Ya işte bak. Şu Battle arkadaşı kontrol ediyorum. İşim tamamen Battle'la. Bak. Abi millet hep benim gibi ya. Çok uyanık çakal oynuyor. 5 kişi öldürebildim henüz. Hedeflediğim nokta burası. Bakın bu Battle bende. İşte bu. Tam olarak bundan bahsediyorum zaten. Bir kişiyi aldıktan sonra bütün ırk peşinize koşuyor. Buradan canınızı kurtarabilirseniz kurtarıyorsunuz. Yoksa yok. Şurada bir uyanıklık daha gördüm. Warrior bendesin. Aynen de bendesin. Battle Priest kendisinin öldürdüğünü <laughs> zannediyor. Ama üzgünüm dostum. Gene bir gözetlemeye aldık. Priest kendini kurtarırsa bu Warrior'un hiç iyi hali yok. Bakın şimdi. Warrior hop bendesin. Abi Allah'a emanetsin. Battle Priest çok kızdı ama. Ona yaptığım bu çok iyi bir şey değil.
Şu Asas'tan kurtulabilir miyiz? Kurtarırız abi. Asas git başka yerde. Hadi hadi arkadaş hadi. Olmuyor işte böyle. Ah be Asas'ım be. Ah be Asas'ım be. Ya boşuna zaman kaybediyorsun. Abi. Da olmaz da olmaz. Andream gibi düşün bunu. Olmaz. Batıl geliyor bak. Sen orada takılmaya devam et. Batıl at şuna bir şey hadi. La adamsın ya. E gel. Gel hadi. Bende misin lan? Cık. Öldüremedik de. Asası da beceremiyoruz ki tam anlamıyla. Kaç. Kaç Sqadii. Benim işim adamdan kafa kafaya girmek değil ya. Son saniyede bir kişiyi öldürüp gene üstümüze düşeni yapmaya çalıştık. 7. sıraya oturduk bu sefer dostlar. Bir türlü şurada dereceye giremedim. Aslında son dakikalara kadar 3. falan gidiyordum da nasıl olduysa bilemedim. Bir anda böyle önüme geçtiler. Nasip değil, olmadı. Olsun, Epic Rune dediğimiz şey de 3-3.5 M civarında bir para. Bu videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız dostlar. Yeni gelecek olan güncellemeyi sizler kadar ben de sabırsızlıkla bekliyorum. Belki de sizler bu videoyu izlerken yeni güncelleme gelmiş olacak, haritalar değişmiş olacak. Umarım en kısa sürede gelir. Bir dahaki videoyu da yeni gelmiş güncellemeyle açmış oluruz. Şimdilik Sqadii kaçıyor. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Abone olup destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.